Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. yirmi iki Aralık Bim kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş ürünleri tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri bekleyen ürünlerden biri Söke Un gelecek. on kilogramlık pakette, fiyatı da otuz yedi doksan. dört bin üç yüz gramlık domates salçası olacak Tat markasından otuz yedi doksan. Pınar'dan organik süt var. altı çarpı iki yüz mililitrelik paket on yedi doksan. Kahve Dünyası'ndan fındık kreması gelecek. El yapımı bir ürün, yüzde ellisi fındık, üç yüz elli gramlık kavanoz yirmi bir doksan. Ülker Çokokrem olacak dokuz yüz elli gramlık dev ekonomik boy yirmi iki doksan. Maret'ten pratik dana kavurma var. yüz gramlık paket dokuz doksan beş. Peysan'dan da klasik peynir var. üç dilim beş yüz gramlık paket on dokuz doksan. Sütlü badem kreması olacak üç yüz elli gramlık kavanoz on yedi doksan. Biberli, otlu, isli çerkez peyniri çeşitleri olacak iki yüz elli gramlık paketler on bir doksan. Pınar'dan da dilimli çedar peyniri var altmış gramlık aç bitir dört doksan beş. Tariş'ten kuru incir gelecek iki yüz elli gramlık paket on dört doksan. Mezzemarin'den tek porsiyon somon füme var elli beş gram yedi doksan beş. Türkiye'de ilk çilekli labne gelecek Kerem markasından iki yüz gramlık kutusunda dört doksan beş. Pasta Milan'dan yüz yirmi gramlık çikolatalı mozaik pasta altı doksan beş. Yine Pınar'dan dilimli kaşar peyniri var altmış gramlık üç yetmiş beş. Pınar'dan çubuk dil peynirleri de var yirmi gramlık bir doksan beş. bir kilogramlık yarım yağlı süzme peynir var Pınar'dan on dokuz doksan. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Indomie noodle çeşitleri gelecek. Acılı baharatlı, yeşil biberli, soya soslu. Her biri iki doksan beş. Kiri sürülebilir taze peynir yüz elli gramlık altı doksan beş. Pınar Labne var sekiz çarpı yirmi gramlık mini sekizli paket yedi doksan beş. Beyaz taze peynir de var yine sekizli paket yedi doksan beş. Pınar'dan Türkiye'de ilk ve tek çikolatalı labne olacak yüz seksen mililitre altı doksan beş. elli gramlık fıstıklı hindi salam iki kırk beş. Meganet dev ekonomi bulaşık makinesi tableti var doksanlı paket yirmi dört doksan. Polonez'den altmış gramlık piliç füme bir doksan beş. Milka'dan çilekli cheesecake dolgulu çikolata var sadece Bim'de üç yüz gramlık on altı doksan.
Polonez'den elli gramlık dana et füme var üç doksan beş. Çilek ve muz aromalı milkshake'ler olacak iki yüz elli mililitrelik üç doksan beş. sekiz yüz gramlık Ülker Petibör bisküvi var dokuz doksan beş. Polonez'den karabiberli dana et füme var üç doksan beş. Toblerone gelecek üç yüz altmış gramlık sütlü çikolata yirmi iki doksan. Karabiberli hindi füme de olacak iki doksan beş. Yayla Türk markasından hindi salam var karabiberli seksen gramlık paket üç doksan beş. Dana jambon altmış gramlık üç doksan beş. Hindi jambon da var iki kırk beş. bir kilogramlık kremalı gofretler olacak Oslo markasından fındıklı vanilyalı on iki doksan. Piliç jambon Namet'ten elli gramlık paket bir doksan beş. Dost Salep bir litrelik yedi elli. Fındıklı kremalı gofret Hanuta yirmi iki gram üç elli. Hanuta'dan otuz dört buçuk gramlık çikolata kaplı bisküvili barda var beş elli. Çikolatalı muzlu pudingler olacak Eker markasından altmış beş gramlık bir doksan beş. Dost pastörize sütler var çilekli çikolatalı iki yüz mililitrelik bir doksan beş. Sütlü bitter kuvertür çikolatalar var iki yüz gramlık paketler yedi doksan beş. altmış gramlık Belçika çikolatası olacak beş doksan beş. Gofrik olacak Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı gofret dörtlü paket yedi doksan beş. Ülker çikolatalı gofret de var beşli paket dört doksan beş. Oneo'dan karma dolgulu sakızlar otuz dört gramlık dört doksan beş. Bim yirmi iki Aralık kataloğunu hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.